yirmi üç Ocak Pazartesi, bir gün. Aziz Çelik. Emeklilerin kaybı artıyor. Emeklilik çalışma hayatındaki en güncel sorunlardan biri olmaya devam ediyor. Bir yandan E Y T konusunun meclis gündemine gelmesinin gecikmesi, öte yandan E Y T kapsamına giremeyenler için kademe sorunu ve nihayet aylık bağlamada ortaya çıkan eşitsizlikler. E Y T ve kademe konusu biliniyor. Ancak geçtiğimiz günlerde bu sorunlara emekli aylıklarının hesaplanmasındaki yeni bir eşitsizlik daha eklendi. E Y T yasasının gecikmesi nedeniyle E Y T'lilere bağlanacak aylıklarda düşüş gündeme geldi. E Y T'liler yeni bir haksızlıkla karşı karşıya kaldılar. Emekli aylığı başvuru tarihine göre emekli aylıklarının hesaplanmasında fark ortaya çıkıyor. S G K'nın aylık bağlama sisteminde uzun yıllardır var olan bu sorun, düşük ve görece istikrarlı enflasyon dönemlerinde önemli bir fark ve sorun yaratmıyordu. Ancak yüksek ve oynak enflasyon dönemlerinde önemli bir sorun haline geldi. Bilindiği gibi emekli aylığı hesaplanırken önce prime esas kazancın bugünkü değeri belirleniyor. Ardından bu değer aylık bağlama oranı ile çarpılarak emekli aylığı bulunuyor. Bu hesaplama iki bin öncesi, iki bin iki bin sekiz arası ve iki bin sekiz sonrası için üç ayrı sistemle yapılıyor. Prime esas kazancın güncel değerini bulmak için TÜFE artı büyümenin yüzde otuzu oranında bir güncelleme katsayısı kullanılıyor. Ancak sigortalının kazancının güncel değerinin hesaplanmasında son yıla ilişkin önemli bir ayrıntı var. Son yılın kazancına uygulanacak işlem başvuru yapılan tarihe göre değişiyor. Emeklilik başvurusunu Ocak'la Haziran ayları arasında yapanlara yukarıda anlatılan güncelleme katsayısı uygulanıyor. Ancak Temmuz'la Aralık döneminde başvuranların kazancı güncellenirkense o yıl içinde Ocak ve Temmuz aylarında emekli aylıklarına yapılan zam oranı dikkate alınıyor. Bu durum enflasyonun düşük seyrettiği dönemlerde önemli bir sorun oluşturmadı. Ancak içinde yaşadığımız yüksek enflasyon döneminde emekli aylık başvurusunun hangi dönemde yapılacağı önemli bir ayrıntı haline geldi. Çünkü bu durum son yılın kazancına uygulanacak oranı etkiliyor ve son yılın kazancındaki kümülatif artış da önemli değişikliklere yol açabiliyor. Öte yandan emekli aylıkları bir kez hesaplandıktan sonra TÜFE oranında arttığı için son yılın kazancındaki artış kritik önem taşıyor. E Y T Aralık ayında çıksaydı ve başvurular Aralık ayında yapılsaydı E Y T'lilerin aylıkları daha yüksek olacaktı. Kuşkusuz bu durum E Y T'lilere özgü bir durum değil. Ancak E Y T'nin bilerek geciktirilmesi sonucunda E Y T'liler için büyük bir aylık mağduriyeti ortaya çıkacaktır.
E Y T'liler ve emekliler bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin sekizde yapılan emeklilik sistemi değişikliklerinden dolayı büyük kayba uğradılar. Emeklilikleri gecikti ve emekli aylıkları düştü. Şimdi uzun mücadeleler sonucu gündeme gelen E Y T çözümünün gecikmesiyle ek bir kayba uğruyorlar. Emeklilikte adil ve eşitlikçi bir çözüm ve geçiş düzenlemesi gerekiyor. Bunun için atılması gereken adımları şöyle özetlemek mümkün. E Y T çözümü gecikmeksizin meclis gündemine gelmelidir. E Y T ile birlikte dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve sonrası için adil ve eşitlikçi bir kademeli geçiş takvimi oluşturulmalıdır. Emekli aylıkları arasındaki dengesizlikleri gidermek için kapsamlı bir intibak yasası çıkarılmalıdır. İntibak yasası kapsamında aylık bağlama oranları eski düzeyine geri çekilmelidir. Emekli aylıklarının bağlanma ve arttırılması sırasında enflasyon artı gayri safi yurt içi hasıla artışının yüzde yüzü dikkate alınmalıdır. En düşük emekli aylığı asgari ücrete çekilmelidir. Aylık bağlanma dönemlerinden kaynaklı farklar ve eşitsizlikler giderilmelidir.